Tüten bir ocak üstünde demlenen çay gibiydi. Yavaş yavaş süzüldük hayata. Farkına bile varmadan bir gün baktık ki çocukluğumuz avuçlarımızdan sessizce akıp gitmiş. Ne ara büyüdük biz, daha dün sokaklarda yalın ayak koştururduk. Üstümüz başımız çamur olurdu, annemiz kızardı ama kahkahamız hiç bitmezdi. Akşam ezanına kadar saklambaç oynadığımız köşeler, duvar dipleri karanlık izlerimiz, şimdi kaç bina yükseldi onların yerinde. Ne ara büyüdük biz. Okul sıralarına ismimizi kazırdık, kalbimizin ortasına ilk heyecanları yazardık. Silinmez sanırdık, oysa zaman en derin izleri bile sessizce silmiş. Soba kenarında kızaran ellerimi, sıcaklığın en samimi haliymiş meğer. Dışarıda rüzgar tipi gibi savrulurdu, içeride soba çıtırdar, hepsi bir masal gibi kalmış aklımızda. Kardan adam yapardık, atkısını takar, taşlardan göz kondururduk soğuk havada. Bir nefes olup gülüşürdük, şimdi ne kar eski kar, ne de biz o eski biz. Kar yağsa bile içimize yağmıyor artık. Büyüdükçe ellerimiz boşalmış, gönlümüz daralmış da fark etmemişiz. Büyüyünce istediklerimizi yaparız sanırdık, yaparız sanırdık. Meğer büyümek içimize görünmez zincirler takmakmış. Küçükken kendimize dünyayı söz vermişiz. Büyüyünce bir günü bile kendimize ayıramamışız. Hmm. Zaman geçmiş, zaman da bizimle büyümüş. Biz büyüdükçe sokaklarımız solmuş, çiçekler bile başka kokar olmuş. Kaldırım kenarındaki papatyalar nereye gitti? Islak toprağın kokusu nereye saklandı? Bir köpeği sever eve taşırdık gizlice. Annemizden azar yer yine de gülerdi. Şimdi bir köpeğin gözlerine bakınca kendi masumiyetimizi arıyoruz. Nerede o yakan top yana yana bizi yakalayan? Nerede o körebe gözünü kapayıp bizi bulan? Ne beş taş kaldı ne dokuz taş. Sadece büyüdük, çocukluğumuz sessizce bizden kaçtı.